Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. videomuza hoş geldiniz. Tabii bugün bayramımızdan 3. videomuzu çekiyoruz. 4 tane video çekecektim. O da son. Bir tane kaldı. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. Oyundayız. Robot yapmış. Onu göstermemi istiyor. Artık ne yaptıysa, nasıl bir şey yaptıysa. Evet. Bacakları evet güzel olmuş. Gövdesi dümdüz ama arkası şekilli falan yapmış. Kılıcını yapmış. Ama kılıcında bomba yok. Evet. Bunu eksik unutmuş. Hala çalışmalarda içini doldurmamış. Bence robotu bu içinden kontrol edecek. Bakayım. Bakın. Arkası biraz güzel olmuş. Uğraşımlı. Önü rastgele dümdüz yapmış. O önünü beğenmedim birazcık. Kılıç yani. Benim şu anlık puanım, yani bilmiyorum çünkü daha var. Şu anlık puanım 8. Ama şu anlık yani. Şu an yapımı. 10 olsaydı nasıl olurdu? Boşluklar var. Bakın şu an videoda gördüğünüz gibi. Ve gövdesi dümdüz. O yüzden 2 puan kırdım ve şu an 8 yaptım. Artık bunları da görürsen videoda yaparsın. Bakın artık buraları bilerek mi yaptım bilmiyorum. Ama eşit olmamış. Bunu söyleyeyim. Eşit olmayanlara sen şöyle bakarsın artık ne yapıyorsan ya. Bak kanka, burada reklam vermiyoruz. Lütfen bu kıyafeti değiştir.
Ben arkamı görmesinler kıyafeti.
Çoktan gördüler bile. Böyle bir robot yapmış. <laughs> Kapatıyor kendisini.
Ama artık reklam.
Böyleydi arkadaşlar. Tabii ki de yine bir robottu. Ama bizim bir yıl uğraştığımız hala bir şeyimiz var. Bir.
Artık neydi ya? Şurada. Ha, askeri üst. Askeri üstü yapacağız ama hiçbir şey görmediniz arkadaşlar.
Anne,
Hı.
sen robotunu ne zaman yapacaksın?
Ben robot yapmayacağım abi ya.
Ne yapacaksın?
Ben ya askeri üstte çalış. Askeri üstü yaparım, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Like atmazsanız sizi döverim. Şaka yapıyorum. Abone olun lütfen. Bak abonemiz inanılmaz az. Neyse hoşçakalın. Bay bay. Gel lan gelme.